Merhaba arkadaşlar, bugünkü hikayemizin adı Ses ve Ötesi. Seyahatinin yatma vakti gelmişti. Annesi onu zor, zorluyordu. Ya zorla yatağa sokmuştu. Ama Seyahatinin hiç uykusu yoktu. A- aynı anda şimşek çakıyordu ama yağmur yağmıyordu. Aslında yağmur yağsa, yağmur yağsa tepeden o yağmur sesleri gelse uyuyabilirdi belki ama Seyahati'nin şu an hiç uykusu yoktu yani. Ee, e, odası yine böyle şimşek çaktı, odası yine böyle e, ilk önce ışık girdi, sonra bir, bir ses girdi odasının, odasının içine. E, sonra e, bunun nasıl olduğunu anlayamadı. Sonra böyle düşünürken şimşek hep bunu düşünüyordu. Şimşek çarkar, çarp, çarparken niye ilk önce ışık ışık çıkıyor sonra ses oluşuyor diye kendisi kendi kendine soruyordu ama bunun cevabını bilmiyordu. Ama bunun cevabını bilmiyordu. Ee, ablası geldiğinde soracaktı ama kapı ufacık açıktı. Ee, içerideki bütün annesi, babasının se, e, babası sessizdi ama içeriden annesinin konuşmaları ve ablasının gülüş sesleri geliyordu. Ve Selazi kapı açık, kapı açıktı ama bu sesler geliyordu ama e, Selazi hiç yerinden kalkıp e, yerinden kalkıp kapıyı kapıyı açım kapıyı kapatmaya gidemezdi. Aslında yorgun değildi ama yine de gitmeye üşeniyordu. E, böyle en son böyle onları dinlemeye başladı. Ama onları dinliyordu. Sanki onların içindeydi. Ama ama bir şey vardı. Sadece e, onları sadece onların yanında değildi ve konuşamıyordu. Sadece onların yanında değildi ve konuşamıyordu. E, böyle devam ederken en, en son Seyahate çok sıkıldı ve en son Seyahate çok sıkıldı ve e, ve e, ablası geldi odanın içine. En son hem ablası odanın içine girer girmez Seyahate sorusunu söyledi. Abla, e, şimşek çaktığında ilk önce neden yıldırımı, yıldırımın ışığı çıkıyor? Ya, yıldırımın kendisi çıkıyor, sonra e, ses oluyor. Seyahati'nin ablası e, şu an şu an çok geç. Sana yarın sana yarın bu konuyu söylesem olur mu? Şu an çünkü bu soru Bu soru şey e, biraz fazla biraz fazla fazla şey yani fazla anlatması gerekiyordu ablası. Yarın yemekte yarın yemekte bu konu- konuyu anlatacağını söyledi ama Selazi olma, olmaz olmaz dedi çünkü e, ablasına ablasına olmaz dedi çünkü e, mutfakta yemek yerken çünkü yemek yerken acele ediyorlardı okula gitmek için. Selazi böyle uyumaya çalışıyordu. Uyumaya çalışıyordu. Ablası da uyumuştu yani. Hemen uyumuştu. Aslında aslında e, yani ablası uyumak üzereydi. Ona so- soruyu sordu. Ablası da abla, ablasına itiraz etti. Ablası da en son sorusunu cevapladı. Çünkü hiç dünyada hiçbir şey ışıkla yarışamaz. Dünyada hiçbir şey ışıkla yarışamaz. O yüzden ilk ses çıkar. Yani, yani ses ışıkla yarışamaz. Yani dünyadaki hiçbir şey ışıkla yarışamaz. İlk önce yıldırım çıkar. Sonra ses ses dalgaları etrafa yayılır dedi. Aslında Selahattin'in aklında böyle bir sürü soru vardı ama o, ablasının uyumasına izin verdi. Böyle ablası uyudu. Sonra o da o akşam hiç uyumadı. Sadece o, o akşam uyuyamadı. En son en son gözünü kapattı. Annesi uyandı uyan en son gözünü kapattı, uyudu. Bu arada yağmur da yağ- yağmaya başlamıştı. O yüzden böyle tavandan sesler geliyordu. Tavandan sesler geliyordu. Bu yüzden e, Sadi uyumuştu. Sadi uyumuştu. E, annesi yata yatağın yanına gelip uyan onu uyandırıyordu. Sadi hadi, hadi kalk kuzum diye uyandırıyordu. Uyandırmaya çalışıyordu ama Sadi sanki yatağa bantlanmış gibi yatağa bantlat, bantla, bantla, bantlanmış gibi kalkamıyordu. Kalkamıyordu. O, o kadar uykusu vardı ki yani böyle hissediyordu. Sonra annesi odadan çıktı. Annesi odadan çıktı. Onun böyle şey yapmaya hazırlandığını düşün, düşünüyordu ama Seyhate yine yatağa dalmıştı. Sonra yine uyandı. Saate baktı ki okul saati bir saat geçmiş. Bir anda anne diye bağırdı, bağırdı. Geç kaldım, bir saat geç kaldım diye bağırdı. Sonra bütün defterlerini ayarladı. Kıyafetlerini giydi. Sonra tam kıyafetlerini giyecekken annesi oda, odaya girdi ve dedi ki E, oğlum bu daha o- okul saati bir saat geçmiş. Sen daha ne, ne neye gideceksin diye yine mutfağa gitti. Üzgün bir şekilde mutfağa gitti annesi. Selazi, Selazi de üzgündü yani. Okula geç kalmıştı. Okula geç kalmıştı. Ee, ama annesinin de gönlünü almak zorundaydı. Ama annesi, annesi sanki maçta ona gol atmış gibi Selazi de üzgündü. Ee, sonra, sonra mutfağa gitti. Annesi gülümseyerek işte bir gün senin yanında kalmadım diye sen de sorum, sorumsuz kalıyorsun diye gülümsedi. Gülümsedi. Ve o, okul sonra biraz ev, evde kalmak zorunda kalmıştı. Yani okul kıyafetlerini çıkardı, astı. Sonra okul bitti. Okul bitmişti. Targutların evine Targut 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 arkadaşın arkadaşı arkadaşının evine beş dakikada yürüyerek gidebiliyordu. beş dakikada yürüyerek gidebiliyordu. Ve ona dedi ki Targut bugün ne yaptınız dedi. Tam Targut sözünü bitirip bitirmezsen hasta değil miydin? Niye okula gel, gel, gelmedin dedi. Sadece tam tam onu, o, onun sözü bitmeden Targut ben dün uyuyakalmışım dedi. Tam dün uyuyakalmışım dedi. Targut da sadece ben tam dün uyuyakalmışım dedi. Targut da e, biz seni hasta sanıyorduk falan diyordu. Sonra en son Selazi, Selazi, Selazi ona dün ne, ne ders işlediniz diye sordu. Ne ders işlediniz diye sordu. Targut, Targut e, def, defterimi sana getiririm ama ödevimiz bir şey aleti yapacağız. Bir müzik aleti yapacağız. Ve okula götürecek götüreceklerdi. Ama bu gerçekten çok zor bir ödevdi. Ee, ona sorduğunda yap, ne yap Selazi'nin aklına hiçbir şey gelmiyordu. Zaten beş tane filan şey biliyordu. Ee, kaval, gitar filan, yani kaval, gitar filan, piyano, böyle bir sürü o kadar fazla şey bilmiyordu. Ee, ona ne yapacağını, Selazi ona ne, yap, ne yapacağını sor, sorduğunda Targut böyle elim kadar filan bir tane davul yapacağını söyledi. Yani eli kadar bu boyutta bir tane davul yapacağını söyledi. Ee, sonra e, Selazi eve gitti.
Daha ne yapacağını bulamamıştı. Kafasına takmıştı bunu. Kafasına takmıştı bu müzik, müzik aleti konusunu. En sonunda İsmet geldi ve ona dedi ki sen niye kapıyı açar açmaz sen Türk gibisin, sen biz seni hasta sanıyorduk, sen Türk gibisin, sen Türk gibisin dedi. Se, se, Siyasi de e, uyuyakalmışım, okula gelemedim diye diye dedi diye dedi ve sonra böyle konuştular İsmet'le. İsmet İsmet de bu konuyu çok kafasına takmamasını söylemişti, bu müzik aleti konusunu. Çok kafaya takmamasını söylemişti. O da o da e, ama Siyasi abla kafasına takmıştı çünkü ne yapacağını bulamıyordu. Ne yapacağını bulamıyordu. Sonra Yun- Yunus dedenin yanına gitti. Yunus dedenin yanına gitti ve e, onunla konuştu. Ne yapacağını ne yapacağını düşünüyordu. En son Yunus dede ona bir tavsiye verdi. Benim bir kavalım vardı. İstersen sana onun aynısını yapabil yapabilirim dedi. Siyasi bu fikre bayıldı ve olur dedi. Ama ama e, ilk önce Yunus dedi tabi bedava olmaz. Sen sen bana bu sütleri dağıtmama yardım edeceksin. İnekleri olmayanlara bu sütleri dağıtmaya yardım edeceksin. Siyasi al, alıyor, al, alıyordu, evleri dağıtıyordu. En sonunda sütler bitti. Ee, e, tabii Yunus dede de onun kavalını yaptı. Gerçekten de çok sevmişti. Ailesinin yanına götürdü. Babası böyle çalmaya çalışıyordu ama çok kötü ses çıkıyordu. En son ailesinin yanında babası da denemeye çalıştı. Tabii o an hepsi kulağını kapatmıştı. Çünkü çok tiz bir ses geliyordu. Arkadaşlar bugünkü hikayemiz bu kadardı. Görüşürüz, bay bay.